Shiba'da olaylar iyice karışmaya başladı. Shibarium'un kodlarının aslında başka bir blockchain ağından çalıntı olduğuna dair bazı iddialar var değerli arkadaşlar ve bu iddiaları da destekleyen bazı görseller var. Bu konuyla alakalı ortaya atılan iddialara şöyle bir bakacağız. Hemen arkasından da arkadaşın aslında, daha doğrusu o iddiaları ortaya atan arkadaşın ne yapmaya çalıştığına şöyle bir göz atacağız. Birazcık arkadaşımız mantıklı şekilde açıklamalar yapmış. Hemen bu konuyla alakalı sizlere detayları paylaşayım isterseniz. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz. Videoya ışık hızıyla geçiyorum. Biliyorsunuz yakın zaman dilimi içerisinde Shibarium Beta ile alakalı geliştiriciler bir sürü işte kendi resmi Twitter hesaplarından paylaşımlar yapıyordu. Ve yakın zaman içerisinde de zaten bunlarla alakalı bir beta aşaması başladı. Bu beta aşamasının başlamasının hemen arkasından da tabii ki de kaynak kodları inceleyen bazı arkadaşlar oluyor. Bu arkadaşlar da içeride bazı detayları yakalıyor. Yakalamış oldukları bu detaylardan bir tanesi Shibarium'un içerisindeki kodlar aslında hala hazırda olan, çalışan ve şu an beta aşamasında olan Rini adında bir tane blockchain ağının kopyası olduğunu gösteriyor. Bu arkadaşımız bu olayı Discord grubu üzerinden tartışmaya açıyor ve hemen arkasından da klasik Shiba topluluğu hemen arkadaşı linçlemeye başlıyor. Daha arkadaşı dinlemeden. Çünkü daha öncesinden de bir linç furyasının içerisine ben de girmiştim. Biliyorum o topluluğun nasıl bir linç furyasının içerisine soktuğunu. Daha kimseyi dinlemeden hemen patır çatır anlamak istemeden yorum yapmaya başlarlar. Ya zaten baktığınız zaman çoğu Ethereum'un işte kaynak kodları veya çoğu zaten birbirinden çalıntı olarak piyasaya çıkıyor. Yani aslında baktığınız zaman sözleşme adresleri olsun gerek kaynak kodları hep aynı taslak üzerinden gidiyor. Yani Shiba yatırımcıların genel olarak yapmış olduğu geri bildirimler buydu. Ve bu arkadaş da şunu söylüyor. Diyor ki ya bakın diyor, ben bunu tamam evet kabul ediyorum ama iki yıldır işte blockchain'di, oydu, buydu, Shibarium'du gibi bir çalışmanın sürdüğü sistemin içerisinde kalkıp işte farklı bir kaynak kodunu alıp sanki kendininmiş gibi gösterip halihazırda bir kaynak kodun içerisine çöküyor olması çok farklı olaylara çıkacak anlamına getiriyor. Sonuçta bu adamlar diyor ki iki senedir bu konuyla alakalı çalışıyor. Madem hali hazırda olan bir tane kaynak kodlarını alacaklardı, neden iki senedir çalışıyor ve bu kadar insanı neden mağdur ettiler? Aslında arkadaşımızın aradığı cevap bu ve bu arkadaşımız da zaten olayların detaylarını ekran görüntüleriyle beraber paylaşmış. Bu haberin çıkmasının hemen arkasından da Shiba ve Bone'de çok büyük geri çekilmeler oldu. yüzde onluk yüzde on beş liraya yakın bir geri çekilme yaşandı. Bir de Bitcoin dominansının yüksek olmasından dolayı çok fazla geri çekilmeler oldu. Ve burada da Shiba'nın, Shibarium'un geliştiricileri de zaten açıklamalarını yapıyorlar. Bu olayı yakından takip ediyoruz. Olay emin olun ki nereye doğru evrilecek kimse kestiremez. Bunu kestirebileceğini iddia eden adam da emin olun ki yalan söylüyordur. Çünkü bu kripto para piyasalarında neyin ne olacağını tam olarak anlayamıyoruz arkadaşlar. En güvendiğiniz dağlara bile karlar yağıyor ve ortada kalıyorsunuz. Bu konuyla alakalı anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.